Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Harika bir Güney Kaliforniya sabahından herkese selamlar. Bu önümüzdeki bir hafta 10 gün çok güzel gösteriyor. Yani 25'lerde derece, güneşli, hoş bir hava olacak inşallah. Tabii 25'lerde olunca yeni diktiğim, yere diktiğim sukulentler o 25 dereceyi bile sevmeyebiliyor. İşte kökü zayıfsa çok az bir derecede bile biraz güneş vurunca tepeden kavrulup gidiyor. O yüzden şimdi yeni sukulent çadırına diktiklerimi üstüne bir çadır eklemem lazım. Çadırı çıkaracağım, yani orası gerçekten sukulent çadırı olacak. Evet, şimdi biraz ara vereyim dedim. Evden çıkayım. Evde yaptığım işlere. Elime de makasımı aldım. Evet, şurada birkaç tane, yani bunu içinde tohum olacak mı diye bakmak istiyorum ama şöyle bir açalım mı? Evet. İçinde tohum olacak. Ama ben bu tohumları zaten ne yapacağım ki? Yani kendisi zaten tonlarca yavru verecek. Onun için ben bunları kesmem lazım. Koca koca. İlginç. Nereden içinden sarı su çıktı. Ellerim sarı oldu. Bismillah. Bu en çok korktuğum şey bunda. <laughs> Yaprağını kırmak agavelerde, alolarda, agavelerde. Çünkü o yaprak kolay kolay yerine gelmiyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Burada böyle kocaman bir, ay bismillah, nasıl kesilir bu? Bana küçük makas yetmiyor. <laughs> Evet. Bütün bu tür aloların çiçeklerini keselim. Burada bir tane daha gördüm. Heh. Bunu da keselim. Bunların hiç yavrulamasını istemiyorum. Benimle aynı senede bunları bizim komşu koca bir öbeği vardı. Söktü hepsini. Bana da bayağı alır mısın diye verdi. İşte 5-6 tane almıştım ben de. Benimle birlikte köşede başka bir ev daha dikti. Onun o kadar çok yavruları çıktı ki kenardan. Yani ben de böyle korkuyorum yavru çıkaracak diye. Çünkü çıkarınca çok fazla oluyorlar. Böyle tek olarak daha çok seviyorum bunları.
Evet. Bundan zaten iki taneler burada. Bir de şurada var. Bunu da elden geçirmem lazım. Burası içler acısı durumda olabilir. Çünkü bu saksıyı nasıl bir aranjman yapacağımı bilemiyorum. Ups, aman. Burada da kocaman oldu. Ona koparalım. İki tane çiçek açtı bu da. Bu saksımız kaktüs bahçesinin üstünde. Bismillah. <laughs> Kendime bir yer bulayım. Evet. Aslında bilemiyorum yani burada bu dursun mu, durmasın mı? Nasıl bir aranjman olabilir burada? Kaktüslerimi ezmeden. Şimdi bunun şöyle bir alayım da bunu. Renk zaten harika oldu. Tamamen mor. Yani diğerleri yeşildi. Bu çünkü kökü yok. Aşağıya değmiyor. Evet. Bir şeyleri kırmadan lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun dibinde evet. Bu sedumdan bitmiş. Telgraf büyüyor. Büyüyebilenler büyüyor yani tutunmaya çalışıyorlar. Ben asıl buna işte kaktüs koymuştum. Bu kaktüs köklenmiş bir kaktüstü ama devrildi. Geldi. Ups. Aman. Şimdi bunu ayakta nasıl tutarız? Tutabilir miyiz? Yani bunun dibine işte toprak dökmem lazım. Malum bende toprak eksikliği var. Toprak koyamayacağım. Şuraya taş koydum. Taş koyalım ki bunu ayakta dursun. Öbür tarafa düşmez inşallah diye ümit ediyorum. Evet, bu tabi aşağıda variegated aframız var. Bu variegated afra maşallah, bu bizim anne variegated aframız. Hepsi buradan arttı, çoğaldı. Yani arkadaki saksının da kaybolmasını istemiyorum açıkçası. Yani orada bir renk katsın. Tamamen afra onu kapatsın istemiyorum. O yüzden afranın şu yukarıya doğru giden parçalarını şöyle keselim. Evet.
Tamam. Şurada bir tane daha var. Onu da alayım. Tamam. Yani şu saksıyı seviyorum. Saksının turkuaz ve böyle kırmızı karışık boyasını. Tabii bunun içerisinde büyük ama normal afra olsun mu olmasın mı? Yani bence aslında hiç olmasın ama işte buraya dikmişim ilk başta. Güneşin altında dayanıklı falan diye. Yani kaktüs ne kadar büyür bilmiyorum. Aslında geçen bir yerde yürürken gördüm. Bahçenin değişik yerlerine kocaman kocaman saksılar koymuş adam. Üstüne de doldurmuş büyük kaktüsleri. Yani arkadaki kaktüsten keseceğim ya ben şimdi. Bunun içine getirip diksem. Tabii mesele dikebilmek. Çünkü bunun içinde sulama sistemi yok. Burası fışkırtarak fıskiyeli sulama da değil. Yani bunu benim elimle hatırlayıp sulamam lazım. O yüzden böyle çok narin bitkiler dolduramam içine. Onun için kaktüs olması lazım. Zaten burası da kaktüs bahçesi olduğu için aslında bence kaktüs de güzel olabilir. Baştaki amacım da oydu aloyu koyarken. Hani hiç böyle ekstradan emek gerekmeyecek, sulama mulama falan. Aslında bunu yine oraya oturtabilsem, hiç şu yapraklarını bir koparmaya çalışacağım ama evet, alttan kökler çıkmaya başlamış aslında. Evet. O zaman ben bunu yine oraya koyabilirim. Ne yapalım? Şuradan kuruyan yapraklarından keselim. <laughs> Çok da yaprak falan olmasın zaten. Yani istemiyorum çok yaprak olmasını. Düşüyor. Taşıyamıyor çünkü kendini. Yani bunu ben aslında güzelce koymuştum ama düştü. Şu yapraklarını. Bir tane de şunu da keseyim mi? Şunu da keseyim. İçi hala jellerle dolu da. Uçtan kırıklarını da keselim. Bismillah. Şimdi şurayı kırmadan. Evet. Bir tane daha altta yaprak var. Onu da kestim mi? Heh. Evet. Ay çok böyle ele sarı sarı ilginç bir sıvı akıtıyor. Şimdi şunu şöylece alayım.
Şöyle dursun. Bakalım alt tarafı dokunuyor mu? Toprağa dokunmuyor tabii. Bunu toprağa doğru nasıl çekebilirim? Ancak şöyle dursun. Alttan kendisi vallahi köklerini aşağı indirirse indirecek. İndirmezse dayanabildiği kadar. Şunu da kesmeye çalışacağım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Zedelemek istemiyorum. Ha, zedeledim. Bismillah. Heh. Tamam. Yani kabullenilebilir. Hani tam istediğim bir aranjman değil bu burada ama bakalım. Yani buraya dikmek için ne bulabilirim başka? Yani tabii anium lily pad de olabilir de. Ay, şu çiçeklerin güzelliğine, ihtişamına bakın. Çok güzel oldular. Birkaç tanesi açmaya başladı. Çok böyle dolu dolu, dayanıklı bir çiçek yani bu çiçeği hiç böyle bilmiyorum. Geçen sene bir ya da iki tane açtı galiba da böyle kocaman hatırlamıyorum. Yani şu hali bile çok güzel, kırmızı kırmızı. Böyle üzüm gibi, üzüm gibi, böğürtlen gibi işte, ahududu gibi falan. Evet. Evet, evet. Şuradan ben aslında buradan bir de ne sökeyim, keseyim dedim geçen. Bunda çok böyle kocaman olmasa gerek yok. Buradan daha önce de kesmiştim. Bence şunu olduğu gibi alıp başka yere alabiliriz. Yani kocaman bir öbek bu. Evet. Ben bunu ne zaman budamıştım? Bayağı bir çok almıştım aslında. Şunu alsam nasıl görünür ki? Alınsam kötü olabilir. Şunu dursun. Şu nasıl? Ben bunu da alayım. <laughs> Evet, bu ikisini alalım. Crassula undulata. Gayet hoş bu da.
Evet. Buradaki yaprakları da şöyle bir alalım. Bilmiyorum başka. Bir de şöyle geçeceğim. Şurada birkaç tane alo. <laughs> Böyle geliverince çok seviyorum çiçeklerinin yerini ama bunlar o kadar gelecek kadar değiller. Onun için onları da koparalım. Bu alo da çok tatlı oldu çünkü morlaştı yaprakları. Değil mi? Normalden biraz farklılaşınca güzel bir görüntü oluşturmaya başlıyor. Aa, evet, bayağı bir ot temizlemem lazım. Benim de şu alo çiçeklerine gözüm takıldı. Onları da alalım biz. Oh, bunlar çıktı hepsi dibinden. Süper. <laughs> Evet, burada görüldüğü üzere bayağı bir otumuz, yaprağımız birikti. Bunların hepsini eldivenle bir çıkıp toparlamam lazım. Görüyor musunuz? Nasıl temizliyorum bunların hepsini böyle teker teker. Yani ilaç sıkmazsanız, hani taşı otların bitmesini engellesin diye koyuyoruz çakıl taşlarını. Ama zamanla işte arada düşen yapraklar buralarda böyle humuslu toprak oluşturuyor. Tabii o da otların bitmesi için yeterli. Yani küçücük yerde bir sürü ot. Köşedeki komşuyu geçen gördüm. Elinde bir tane kovayla bayağı bir ot yoldu. Evet, ben de bir kovayla çıkmam lazım. Çok öyle sürekli ot yapmayı, o sökmeyi sevmiyorum. Onun için böyle 3-5 tane 3-5 tane olunca daha bir böyle sanki üstesinden gelinebilirmiş gibi oluyor. Yoksa böyle bütün bir saat 2 saat ot yolunca ı-ı. Şu kökünden koparabilirsem. Heh. Bir de yaprakları üfürtmem lazım. Benim bayağı bir kuru yaprak birikmiş. Evet, neyse. En azından 3-5 tane ot koparmış olduk. Daha çok koparılacak var tabii de bilmiyorum. Ay, kaktüsüm yine çiçek açmış. Hay maşallah. Bunda tabii şu eski çiçeklerini almam lazım üstünden. Buradan aşağıdakiler büyüyemiyor. Aslında bir sürü yavruları çıkıyor ama çok sıkışık sıkışık oldu. Bilmiyorum nasıl yapacağız bunu. Asıl ben diğer kaktüslerimin büyümesini Merakla bekliyorum. Burası kaktüs bahçemiz ya. İnşallah burada dolu dolu kaktüslerimiz olacak. Mesela şunun çok heyecanlıyım. Yandan da yavrusu çıktı. Tepesinden çıkıyor. Bu tepeden büyüyor. Bu da büyüyor. Yani burası olayı açtık elhamdülillah. Bunlar köklendiler. Güzel büyüyorlar. Neyse, burada bitireceğim inşallah. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz daha belki devam ederim ben ama videoyu burada bitirelim.